Dizeceksin Beyzoş? Şu an balonuyla oynuyor Beyzoş. Eteğini giydi. Tamam. Balon oyunları oynuyor şu anda bakın. İki tane şey var değil mi balon? Bir tane o var. Bir tane de diğeri var. Diğerini de oyna. Uçakla. Uçak balon var bir de. Bir de orada uçak balon var.
Uçak balon, uçak balon, neredesin?
Uçak balon, uçak desin. Başka? Uçak balon, buradayım.
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Uçak balon, uçak balon neredesin?
Buradayım, buradayım.
Buradayım, buradayım.
İşte buradayım.
Başka? Daha nasıl deniyor? Uçak balon, uçak balon neredesin?
Uçak balon, uçak balon, ne yapıyorsun?
Uçak balon, uçak. İşte buradayım, buradayım. Nasıl deniyor? Uçak balon, uçak balon. Neredesin?
Sen buradayım, buradayım.
Buradayım.
İşte buradayım.
İşte buradayım. Ne kadar güzel anlatıyor, görüyor musunuz? Tamam, arabaları yarıştıralım şimdi Beyzoş. Oynuyor bakın. Eğlenceli bir oyun oynuyor şu anda. Hadi bakalım arabaların yanına gidelim. Arabaların yanına gidelim Beyzoş.
Bana döndüm, gördün mü?
Evet, evet, evet. Nasıl dönüyorsun? Nasıl eğleniyor? Beyzoş eğleniyor. O zaman şöyle yapalım. Şu arabayı çekeyim. Balonları koyayım. 1, 2, 3.
Ha. Çok eğlenceli.
Baykuşu var orada. Balonu var. Aa, biz bebeğini gömmüştük. Nerede bebiş? Bebiş nerede? Bebişi bul bakalım, çıkar. Yaşasın. Bebişi çıkardı.
Çorabını da çıkaralım.
Aa, niye? Niye çıkarıyorsun çoraplarını?
Sıcak oldu.
He, sıcacık oldu. Tamam, bebek çok sıcaklaşmış. O yüzden çoraplarını çıkardı. Nereye gidiyoruz?
Bunu bebesi veriyorum.
Şimdi bakalım. Ne yapacaksın bebişe?
Cebine koyacağım.
Ne o?
Cep.
Cebine koyacaksın. Tamam. Bebişinin cebine bir şeyler koyuyor. Oyuncaklar değil mi?
Bak koydum oyuncak.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın?
Onlar oradan düşmez mi? Onlar buradan düşmez mi? O ne? Tamam.
Bant. Bant yapıştırdık.
Hı hı.
Çok seslenmişsin diye bant yapıştırdık o yüzden.
Öyle mi? Tamam. Bant yapıştırmış çok. Bebiş çok ses çıkarıyor diye. Ben de diyorum ki bu niye bu kadar az ses çıkarmaya başladı? Tamam, anlamış olduk. O zaman araba yarışı mı yaptıralım? Bebişi arabaya koysana. Bir arabayla gezdirelim bebişi. Şu büyük arabayla. Bak şu büyük arabaya koy bence, bebişi gezdirelim.
Olur, sonunda ben bineyim.
Aynen. Bebişle beraber de binebilirsiniz. İkisi de olabilir. Tamam.
Diğer çocuk kaldı binsin.
Ne olsun?
Diğer çocuk kaldı binsin, olur mu?
Evet, diğer çocuklar da binsin. Olur. Bindir bakalım.
Önce bir şey olsun.
Bebiş arabaya bindi arkadaşlar. Şimdi çekecek bebişi. Tamam. Dikkat et. Ha, arkasına bindi bebiş. Tamam, sür bakalım arabayı ileri doğru. Gidiyorlar. Çocuklar gidiyorlar. Bebiş de. Bebişi gezintiye çıkardı.
Koyabilirsin.
Evet. Ne yapayım?
Koyabilirsin ayağına.
Öyle mi? Tamam. Koydum ayağımı. Tamam, bu tarafa doğru da dön. Bu tarafa doğru da gelmek istiyor bebiş. Çevir direksiyonu. Çevir, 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 çevir. Çevir, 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 çevir. Tamam. Şimdi bu tarafa doğru da düz git. Tamam. Aferin. Aa, bebiş düştü. Bebiş düştü arkadaşlar. Kaza oldu.
Evet.
O yüzden bebiş arkamıza sarılması gerekiyor. Önüne de alabilirsin bebişi. Bence önüne al bebişi. Arkana değil de önüne al. Heh, kucağına al yani. Evet, bakın. Bebişi bu sefer kucağına aldı. Bize doğru gelecek. Geliyorlar. Bebişle birlikte geliyorlar. Nereye götürüyorsun bebişi? Bebiş ne?
Buraya geliyoruz.
Nereye geliyor? Burası neresi?
Top havuzu.
Top havuzu. Top havuzu da burada. Top havuzunun köşesinden dolanabilirsin, bu tarafa doğru gelebilirsin. Geliyorlar çocuklar. Ben çekeyim şu tarafa doğru.
Kaç top havuzu?
Topları da toplayabilirsiniz. Bak orada bir sürü toplar var. Bebişle birlikte toplayın. Top havuzuna getirin topları bak. Yerlerde bir sürü top var Beyzoş.
Bir burada beklesin beni.
Aynen aynen, seni beklesin orada. Sen topları topla getir bence. Bak yerlerde bir sürü top var. Ne arıyorsun şu anda? Gömecek misin?
Ne yapıyorsun Beyzoş?
Oturtacağım.
Tamam, otursun o zaman. Bebişi buraya koyuyor çocuklar. Evet. Bebiş orada onu bekleyecek. O da topları alıp gelecek. Bak şuralarda toplar var. Onları almamız gerekiyor. Yaşasın çocuklar. Tamam. Balonumuz da burada. Bebişin yanında dursun bak.
Bana
Balon da bebişin yanında dursun. Tamam, topları alacak şimdi. Topları getirmeyecek misin?
Kumandayı değiştireyim.
Tamam. O çalışmıyor Beyzoş, gel. Yok yok, o çalışmıyor.
Bunun pili bitti.
Evet evet, pili bitti onun.
Öyle bir de deyince pil takılır.
Tamam, olur. Ama topları almamız lazım oradan. O yerlerde toplar var Beyzoş. 3 tane top var yerde. 1. Tamam ama atamadın içine. İçine at bakalım. 2 tane de öbür tarafta var. Bak şurada da var. Top da var. Tamam.
Onun adı sana.
Tamam, onları da ben alırım. Şurada büyük bir top var yalnız. Şunu da ben alayım. İçine atayım şöyle. Burada da var bir tane arkadaşlar. Burada da var.
Yok, bu çok sert.
Sert mi o? Tamam, o zaman onu dışarı çıkaralım. Bu? Bu nasıl? Bir tane de şöyle var. Bu bence yumuşak o. O yumuşak değil mi?
Evet.
O güzel. Ha, burada da bir tane top varmış. Arkadaşlar.
Orada da var top.
Onları da senin getirmen lazım. Ben bir sürü top attım değil mi?
Evet.
Onları da sen getir.
Burada bir küçük araba var.
Tamam. Her taraf oyuncak kaynıyor arkadaşlar. Onu nereye götürüyorsun?
Bunu alalım.
Aa, orada oyuncaklar varmış. Başka neler var? Var mı bir şey? Yok. Yaşasın arkadaşlar. Beyzoş çok seviyor oyun oynamayı böyle. Siz de Beyzoş'un kanalına abone olup onunla birlikte böyle oyunları izlemiş oluyorsunuz değil mi?
Evet.
Beyzoş çünkü oyun oynamayı çok seviyor. Daha oyun merkezine falan gidecek. Yüzmeye gidecek. Her yere gidecek Beyzoş. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.